Merhaba değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. TÜYAP Sodex fuarındayız ve en fazla ilgi çeken standlardan BERKON PROSES Vana firmasının konuğuyuz. Yanımızda işletme sahiplerimiz Sayın Alper Beyhan ve yine eşi Sayın Elif Beyhan hanımefendiler bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar efendim.
Merhaba.
Nasılsınız?
Merhaba, iyiyiz sizler.
Bizler de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Yoğun bir çalışma temposunun içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Değerli bilgilerinizi bizlerle paylaşıyorsunuz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
İşletmenizle ilgili tüm bilgilerinizi sevgili izleyicilerimize aktaracağım. Ancak öncelikle değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtarak başlamak istiyorum. Ve her zaman olduğu gibi hanımefendiyle başlayacağım izninizle.
Lütfen, lütfen.
Sayın Elif Beyhan, sizi biraz tanıyabilir miyiz? Bu sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl oldu efendim?
Biz bu sektöre 2011 yılında girdik. Küçük bir firmayız, küçük ölçekli diyelim.
Hı hı.
Ama büyük işler yapan bir firmayız. Büyümeyi hedefleyen bir firmayız. İthalatçı bir firmayız.
Eşinizle beraber çalışmaktasınız.
Evet.
Başarının bir paydaşı olarak da siz birlikte oluşturduğunuz enerjiyle son derece başarılı işletmeciliğiniz devam etmekte. Tüm detaylarınıza devam edeceğim ama hemen beyefendiye dönmek istiyorum. Alper Beyhan, siz de biraz tanıyabilir miyiz?
Ha tabii, hay hay. Yaklaşık 25 yıldır sektördeyim. Öncelikle bir Alman firmasında çalışırken profesyonel olarak 15 yıl sonrasında ayrılıp bu şirketi 2011 yılında kurdum. BERKON PROSES ağırlıklı endüstriyel tesislere ekipmanlar, vanalar sağlayan bir şirket. Yaptığı hizmetler özellikle ağır sanayi tesislerinde ağır servis şartlarında kullanılan ekipmanları tedarik etmek.
İstanbul içerisiniz, Esenyurt'ta ikamet ediyoruz.
İstanbul'dayız, merkezimiz Esenyurt'ta.
Toplam çalışma alanınız nedir efendim?
Toplam çalışma alanımız, toplamda 8 kişiyiz şirkette.
Hı hı. Hı hı.
Bunun içerisinde satış, servis grupları dahil olmak üzere ağırlıklı olarak da ağır sanayide dediğimiz gibi çalışıyoruz. Türkiye'nin hemen hemen bacası tüten her şirkette çalışma şansımız ve imkanımız var.
Şimdi sizin ürünlerinize baktığımda siz aslında birden fazla sektörlere hizmet veren bir işletmesiniz.
Tabii örneğin rafineri grupları, örneğin demir çelik şirketleri, örneğin petrokimya şirketleri, gıda şirketleri, gübre şirketleri, kimya sanayi, kuvvet santralleri, çok değişik alanlarda çok farklı çözümler sunabilme imkanımız olduğu için Her sektörle çalışabiliyoruz.
Örneğin özelliğiniz var. Şimdi yurt dışından getirdiğimiz çok sayıda geniş ürün yelpazesiyle hareket ediyorsunuz. Ürün tedariklerini nerelerden yapıyoruz? Alırken nelere dikkat ediyoruz?
Ana tedarikçilerimizin tamamı Avrupa orijinli firmalar ve Avrupa orijinli firmalardan da seçici olmaya çalıştığımız için teknolojinin beşiği sayılan özellikle teknik pazarda Alman firmalarıyla ağırlıklı çalışıyoruz. Bununla beraber İsveç'te bir şirketimiz var, Thomas. Bu ürünler yüksek kalitede İsveç'te üretiliyor. Yine İtalya'dan ve İspanya'dan partnerlerimiz var. Bunları seçerken tabii ki bizim önceliğimiz öncelikle bizim kriterlerimize ve bizim şartlarımıza uygun firmaların olup olmadığını çek etmek. Artı kalitesiyle kendini ispat etmiş, Türkiye'de sorun anlamında bir olay yaratmayacak şirketler olması.
Tabii ki oradan aldığınız güvence de sizin müşterilerle olan diyaloglarınızda sizi rahatlatan en önemli özelliklerden biri diyebiliriz.
Kesinlikle önemli özelliklerden biri. Bunun üzerine biz kendi teknik bilgimizi de katarak müşterilerimize hizmet sunuyoruz. Çünkü müşterinin dönem dönem istediği ürünün ne olduğu konusunda fikri olmayabiliyor. Biz o konuda müşterinin uygulamasına göre ne tarz bir ürün kullanabilmesi gerektiğini de öneriyoruz.
Şimdi sadece ürün tedarik etmek değil, uygulamak konusunda da kendilerine tatbik ederek özellikle bilgilerinizi aktarıyorsunuz. Bu da ürünün en doğru kullanılma şeklini onlara anlatma, aktarma imkanı sunuyor.
Kesinlikle doğru noktaya teşhis koydunuz. Bizim sektörümüzde bu çok önemli. Doğru malzeme seçilmediği takdirde çok ciddi işletme kayıpları olabiliyor. Doğru malzemenin seçimi de doğru insanlarla yapmak en faydalı. Sadece fiyat odaklı çalışmak bazen büyük sıkıntılara yol açabiliyor. Dolayısıyla o noktada biz farkındalığımızı zaten müşteriye verdiğimiz hizmetlerle gösteriyoruz.
Şimdi yurt dışından getirdiğimiz ürünleri ülkemizde özellikle pazarlarken sadece ülkemizde de sınırlı değil. Yurt dışından getirip yine yurt dışına gönderdiğimiz ülkeler de var. Örneğin
Tabii ki oluyor. Örneğin Azerbaycan, örneğin yakın komşu coğrafyada Irak, İran, Mısır, Bulgaristan, hatta Uzak Doğu'da Endonezya ve Malezya bizim dönem dönem çalıştığımız ülkeler. Çok yüksek oranda olmasa da
ve gelecek taleplerle Avrupa'nın tamamını da gönderebilme imkanımız var.
bu doğrultuda çalışmalarımız var. Bu alanı biraz daha geliştirmek istiyoruz. Umarım gelecek periyotta yapabiliriz.
Peki bizi izleyen izleyicilerimizden bir talep gelirse sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabilecekler?
Öncelikle tabii ki sosyal medyadan ulaşabilirler.
Paylaşalım.
Berkonproses.com adresinden rahatlıkla şirketimize ulaşıp detayları görebilirler.
Hı hı.
Ayrıyeten
Mail adresiniz var
Mail adresimiz info@berkonproses.com üzerinden
Info
ve telefon numaralarımız var.
ulaşılır.
Sizlere ulaşabilecekleri telefon numarası.
0212 451 02 43 ve 44.
Şimdi sosyal medyadan ulaşan izleyicilerimiz ürünlerle ilgili tüm detay bilgi ve görsellere ulaşabilecekleri gibi telefon numaralarınızdan hizmet almak adına olduğu gibi danışabilmek adına da sizlere arayabilecek değerli izleyicilerimiz.
Her zaman her zaman bu imkan var. Hatta bizim telefonla yönlendirdiğimiz ve çok ciddi artı sağladığımız çalışmalar dahi oluyor. Artı o ön görüşmenin neticesinde yaptığımız görüşmelerle doğru seçimleri daha sağlıklı yaptırabiliyoruz.
Şimdi ciddi anlamda sektörde çok fazla tercih edilen bir işletmesiniz ama yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden çok sayıda firmada varken müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik.
En önemli özelliğimiz çok ciddi teknik background'umuzun olması. Bu background'u tecrübeyle birleştirmemiz ve sahadaki uygulamalardan aldığımız feedbacklerle müşteriyi çok doğru bilgilendirebilmemiz. Şu ana kadar yapmış olduğumuz çalışmaların büyük çoğunluğunda vermiş olduğumuz çözümler müşteriyi tatmin etmiştir. Bizim diğer rakiplerden ayıran en önemli özelliklerden bir tanesi bu.
Peki bugün sektörde ciddi anlamda sektöre yön veren işletmelerden birisiniz. Gelecekle ilgili projeleriniz neler yapmayı düşünüyorsunuz?
Tabii ki Türkiye'de sektörün gidişatı, gelişebilirliği bizlerin yapacağı bir takım hizmetlerle daha hızlı olacaktır. Bu anlamda biz bir miktar bu ürünlerin Türkiye'de imalatı ile ilgili firmalarla görüşüp o know-how'la burada bir çalışmalar yapmayı istiyoruz ve bu yönde çalışmamız var. İlk hedefimiz önümüzdeki periyotta bu olacak.
Umarım ve dilerim en kısa zamanda bunu da gerçekleştirirsiniz.
İnşallah.
Şimdi sektörün en iyi firmalarındansınız dedim ve sizi özel kılan sebepleri sorduğumda bir cümleyle özetlediniz. Bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Şu an bizi izleyen izleyicilerimizin içerisinde uzun yıllardır sizleri tanıyan, sizlerle çalışan, aldığı hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak bugüne kadar müşteri portföyünüzü oluşturmuş çok sayıda izleyicimiz şu an sizleri izliyorlar. Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
Çok teşekkürler.
Tekrar tekrar onlara hizmet vermek mutlaka bizleri mutlu edecektir.
Bizim için
Sizden de bir teşekkür mesajı alabilir miyim lütfen?
Hepsine çok teşekkür ediyoruz bizlerle çalıştığı için. Onlarla çalışmaya devam etmek istiyoruz.
çok keyifli onlarla çalışmak.
Aslında değerli izleyicilerimiz, Berkon Proses Vana firmasını tanımaya ve tanıtmaya devam ediyoruz. Ve şu an yurt dışında özellikle çözüm ortağı olarak çalıştığı işletmeler ve o işletmelerin de sahipleriyle birlikteyiz. Ben kendileriyle yapılan küçük bir söyleşi sizlerle paylaşmak üzere mikrofonu işletme sahibimiz beyefendiye de teslim ediyorum.
Evet.
Şirketimizin bünyesinde bulunan firmaların, mümessili olduğumuz firmaların ana temsilcilerinden bir grup insan burada. Öncelikle Somas firmasının saha müdürü, ülke müdürü Kent Olson'la beraberiz. Hi Kent.
Hi.
<laughs> Welcome to Istanbul.
Thank you.
Yes. We would like to ask you one question. What do you think about the fair? What do you think about the Berkon and what do you think about our country?
Yes, in what order, but the fair is so far a success, and it's still 2 more days, and looking forward to that. And we have a lot of customers in the booth, and for Berkon, concerning Berkon, it's always nice to visit you. Somas is a valve manufacturer, and Berkon is a distributor, and it's a family-owned company, and you can always sense the family atmosphere in the company. Alper and his team has fun. You can really sense that. But at the same time, it's serious and always put the customer in center. That's no doubt. And Istanbul and Turkey, it's really nice to visit, and I feel more than welcome. And every time I always look forward to next time for the visit. So it's really nice being here.
Evet, Kent diyor ki öncelikle fuar gayet başarılı gidiyor. Birçok müşteri bizi ziyaret etti ve ürünlerimizi burada gösterme şansına sahip olduk. Ayrıca Berkon takımıyla beraber çalışmaktan da büyük huzur duyuyoruz. Bizim şirketimiz bir aile şirketi, Somas şirketi. Berkon da bizim ailemizin bir parçası. Buraya geldiğimizde kendimizi ailemizin içinde hissediyoruz dedi. İstanbul'u ve İstanbul'daki atmosferi çok beğendiğini de söyledi. Her zaman buraya gelmek istediğini belirtti. Dolayısıyla biz de ona çok teşekkür ediyoruz. Thank you very much, Kent. Thank you.
Aslında çok yoğun bir çalışma temposunun içerisinden bizlere zaman ayırdınız. Verdiğiniz hizmetlerle ilgili bu süre bizler için çok yeterli bir süre değil. Ama ben bu yoğunluk içerisinde bize ayırdığınız dakikalar için size bir kez daha teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim, kazancınız, rızkınız, bereketiniz bol olsun diyoruz efendim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Amin. Çok teşekkürler.
Sağ olun.